Şu iş ayakkabısının içi kanla dolduğu zamanı biliyorum. Bir arkadaşımızı kaybettik. Vefat etmişti. O beni çok etkiledi. Ben Barbaros Hayrettin Paşa'nın filosunda çalıştım. Tipi oldum yani. Düşün yani artık sallan sallan sallan. Gemicilikte bu zaten meşhurdur vertigo. Belirli bir müddet kimsenin psikolojisi normale binemedi. Kamaralarda kimse tek yatmıyordu ben hariç. Bu işe 2 senede bir sağlık raporu aldırıyorlar. Yani yıpranma payı, yani yıpranmıyoruz da bu sağlık raporu neden alınıyor?
Evet Çarkçım, hoş geldin. Bu röportajı bizimle yaptığın için teşekkür ediyorum. Biraz seni tanıyabilir miyiz?
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğin için. Adım Nuh, soyadım Bulut Beyaz. Yaklaşık 20 senedir belki daha fazla bu işin içindeyim. Denizciliğin içindeyim, çarkçılığın içindeyim. Ekmek parası denilen olayı biz denizde yaşıyoruz. Çok şükür rızkımızı da buradan kazandık şimdiye kadar. Ben hep kendimi şeye benzetirim yani, balığa benzetirim.
Balığa.
Aynen. Karaya çıktığım zaman kendimi balık yani. Karaya çıkmış bir balık ne yapar? Çırpınır ya. Biz bu denizden bu zamana kadar, yaşım 45, 18 yaşında başladım. Odur budur. Ben bu denizden ekmek yiyorum. Çok şükür.
Peki ilk çıkışın nasıl olmuş? Nasıl başladın ilk?
Vallahi ilk çıkışım şimdi gemi makineleri bölüm mezunuyum.
Lise mezun, lise gemi makineleri okumuştun.
Lise, evet lise. Şimdi tabii ki o zamanların şeyi kısıtlıydı yani.
İş bulma imkanları.
İş bulmada, okulda olsun yani staj, şimdi görüyorum gemilerde staj yapabiliyorlar. 90 senelerinden bahsediyorum. Öyle bir lüksümüz olmadı bizim gemiyi yani okul zamanlarında görmedik. Elimize bir demir verdiler, onu eğle, bunu eğle. O şu santime düşür, şu milime düşür. Yani sağ olsunlar hocalarımız da durum kısıtlı olduğu için verebildikleri kadar bir şeyler vermeye çalıştılar da tabii ki bu işin içine girdiğimiz zaman çok farklı oluyor. Yani oradaki gördüğümüz eğitimden gemi makineleri inanılmaz derecede fark var yani.
Peki denizciliği tercih etme sebebiniz neydi? Nasıl başladınız? Kim size yönlendirdi bu mesleğe?
Babam. Şimdi o biraz enteresan oldu. Yani benim böyle bir niyetim yoktu. Hani gemici olayım yahut işte makinacı olayım falan filan. Bir meslek liseleri sınavı vardı o zamanlar.
Dediler ki ailem bir elektrik bölümünü kazanabilirsen, abim de o zamanlar Telekom'da çalışıyordu. Seni oraya elektrik teknisyeni olarak falan sokarız dediler. Tabii ki bura Türkiye, kazanamadım ben elektrik bölümünü. O zaman rağbet çoktu elektrik bölümüne. İşte torpil morpil müdürün yanına gittik. Abimin müdürlerinden tanıdığı varmış. Dediler ki işte elektrik bölümüne yazdıralım. Olmaz dedi müdür. Yani kontenjan yok dedi. O arada babam bir sigara almaya çıktı. Tabii biz eskiden adap şey vardı. Şimdiki gibi değildi yani. Böyle kapının önünde hazır ol vaziyetinde bekliyorduk. Babam dışarıdan koşarak geldi, sigarayı almış. Oradan bir öğrenciyle konuşmuş. Dedi ki hocam dedi bir gemi bölümü varmış falan dedi. Ben de şaşırdım. Gemi bölümü ne falan. Ben tabii hiç alakam yoktu ya.
Gemine hiç duymadım.
Böyle bir isteğim de olmadığından. Evet dedi, yeni açıldı bu bölüm dedi. Daha ilk senesi dedi. İkinci senesine dönecek dedi. Ben de şaşırdım yani, ben yani isteğim dışı. Yani babamız eskiden ne yap derse biz onu yapardık. Şurayı okuyacaksın, okurduk. Şimdi ben çocuğum da benim gemi makineleri bölümünü kazandı liseye başlarken.
Evet.
Ben göndermedim. Yani niye göndermedim? Sordum kendisine, yapar mısın? Ben yani zorlandığım bir dal. Yani bu gerçekten bu gemicilik kolay iş değil. Ben oğlumu sokmadım. Yani girmesini de istemedim yani bu mesleğe. Bilmiyorum, ben çok sıkıntılarını yaşadım. Velhasıl orada tamam dediler, orası boş falan, orada kontenjan var. Biz dediler devam edelim.
O şekilde başladın okumaya.
Bu okula devam etsin dedi gemi makinelerine. Öyle de başladık.
Peki oğluna önermedin, diğer gençlere bu mesleği önerir misin yapmaları için?
Ha. Şimdi malum ülkemiz şartları biraz sıkıntılı. Ben hep bunu düşünüyorum. Acaba doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Yani bencillik mi yaptım yoksa gerçekten göndermeli miydim diye. Ama şu var, bu iş gerçekten zor. Yani gençlere ben okumalarını tavsiye ediyorum. Daha kendilerini vererek yüksek, en azından ailelerinin başında olsunlar. Hani bir çıkıyoruz 6 ay, 7 ay, 8 ay, biz karayla bağlantımız yok. Yani nasıl söyleyeyim? Yok ya, ölüme de gidemiyorsun, düğüne de gidemiyorsun. Ben çocuklarımın doğumunda bulunamadım. Hususi yakın çalıştığım halde Kıbrıs Mersin arası, Mersinliyim bu arada. Yani Adanalıyım da Mersin'de ikamet ediyorum. Mersin Kıbrıs arası çalışayım ki çocuğumun doğumunda olayım dedim. Onda da tam Sezeryenle olacaktı. Tam doğum şeyinde karşı adada kaldık.
Yine olmadı.
Fırtına patladı. Yani fırtına koptu. Ne uçak ne gemi, adada mahsur kaldık 3 gün. Ve bu arada zaten çocuğum da doğdu.
Dünya'ya gelmişti.
Eve gelmiş. Biz sonrasına yetiştik her zamanki gibi. Yani gemiciliği ben gençlere tavsiye etmiyorum. Yalan yok. Şimdi eğer karada gerçekten kendilerini geçindirecek, kendi geçimlerini tatmin edecek bir iş bulurlarsa bu iş eskiden güzeldi bence. Şimdi pek tadı kalmadı.
Peki bu meslekte çalışmaktan, bu mesleği tercih etmekten hiç pişmanlık duydunuz mu?
Evet, duydum.
Ya o zorlukları yaşadıktan sonra tabii.
Çok, çok duydum, evet. Yani çok duydum. Şu iş ayakkabısının içi kanla dolduğu zamanı biliyorum. Yani bir sıcaklık var artık koşturmadan ayağımın altı patlamış, kan gelmeye başladı. Yani ayakkabımda bir şeylik var. Artık o kadar 48 saat yeri geliyor. Yani 2 gün, 2,5 gün hiç ben gözümü gözüme koymadığım zamanları biliyorum. Hani bu kesinlikle bu şahıs işi olduğu için istemleri çok farklı oluyor.
Hiç uyumadan çalıştığın zamanlar oldu.
Yani robottan daha öte, yani en azından bir robotun bakım saati gelir. Yani ne zaman ayrılırsak bizim bakım saatimiz o zaman yani. Yani gemide öyle bir lüksümüz yok. Ve o ayakkabının içini boşaltıp da şöyle resmen sulu kanı gördüğümde dedim çok affedersiniz, lanet olsun bu işe dedim.
Peki ne kadar süre çalıştığın oldu en uzun? Böyle ailenden uzak kaç aydı?
Ailemden uzak, yani her zamanki gibi bilirsiniz 6 ay, 8 ay.
6 ay, 8 ay civarı.
Evet, yani ben bu değerlere sahip çıkmaya çalışıyorum. Bir evli bir insanın özellikle ailesinden maksimum maksimum ayrı kalma süresi 6 aydır diye düşünüyorum. O da bu kontratların falan süresi öyle olduğu için aslında o bile fazla da bence. Ama 6 ay ben çok ilerisine gitmek de istemiyorum yani.
Anladım. İkinci çarkçının gemideki görevleri nelerdir? Kısaca özetleyebilir misin bize?
Şimdi ikinci çarkçı ve ikinci kaptan geminin amelesi derler.
<laughs>
Biz buranın amelesiyiz. Yani bütün her şey yani gemisine göre değişiyor bu gerçi. Büyük tonajlı gemilerde üçüncü çarkçımız olduğu için, dördüncü olduğu için biraz iş paylaşımı fazla oluyor.
Evet.
Ama burada bir çarkçı başı ve bir ikinci çarkçı olduğu için artık geminin bütün, makinanın bütün yükü sırtımızda. Aynı zamanda selahiyetini biz korumak zorundayız. Çarkçıbaşı Bazı şeyleri, kritik noktaları söyler. Gerisine karışmaz. Onu benim yapmam gerekiyor. Burada personeliyle de ben uğraşırım. Yani ikinci çarkçı uğraşır. Makinasıyla da yani ISM kuralları gereği her şey, hepsini takip etmek zorundayız.
Anladım.
Filtresiydi, yağ değişimiydi, cover bakımıydı. Gereken neyse onu zamanı zamanına uygulamaya çalışıyoruz.
Peki sektörün kara ayaklarında çalışmayı düşündün mü hiç? Yani denizcilik sektöründe hiç kara ayağında çalışmayı düşündün mü?
Evet, yani bunu birkaç kere denedim hatta. Hani karaya şöyle, romorkör tarzı yakın kıyısal seferlerde. Yani ben öyle şirkette değil de böyle yine deniz içinde romorkör falan denedim ama maalesef o düzenle düzen değil yani. Bu gemicilik düzenden ayrı bir düzen. Ben Barbaros Hayrettin Paşa'nın filosunda çalıştım. Arkasında takip gemisindeydim. Hani tamam kısa süreliydi ama inanın buradan yorucuydu yani. 50 gün bir fiil denizin ortasında bütün hava, bütün fırtına hepsi, hiçbir yere kaçmak yok. Hepsini yaşadık. O, yani vertigo oldum yani.
Romorkörde ufak tabii çok sallanıyor.
Ya düşün yani artık sallan sallan sallan. Gemicilikte bu zaten meşhurdur vertigo. Yani artık ilerleyen yaşlarda ne gösterir? Yani gerçekten bu meslek çürüttü beni. Yaşım 45 ama herkes diyor ki 50-55'sin.
Vertigo başlangıcı demişlerdi galiba.
Evet, vertigo başlangıcıydı. İlaçlarını kullandım, düzeldim yani.
Peki bu mesleği yapmasaydın hangi mesleği yapmak isterdin?
Valla benim çok uğraştığım bir şey vardı. Yani kısmet neyse oydu diyeceğim de yok ama uğraştım. Ben polis olmak çok istiyordum yani. Özel harekat, polis. Onu da hep şanssızlıklar şeyinde kaçırdım. 18 yaşındayken gittim, müracaat ettim. Dediler ki doğum günüme bir ay vardı. Tam 18'i doldurmadın dediler. Ağustos'un 5'i doğum günüm. Ağustos'un 5'inde gel dediler. Ağustos'un 5'inde tam sabah emniyetin kapısına dikildim. Dediler kapıda bir yazı var, orayı oku dediler. Askerlik şart koşmuşlar o arada. <laughs> Velhasıl yenilecek ekmeğimiz buradanmış yani.
Yani
Bu hepsi bir bahane bence.
kısmet oradaymış.
Rızk ne? Yani rızkımız buradanmış. Başka bunun bir açıklaması yok yani.
Denizdeyken yaşadığın ve hiç unutamadığın bir anın var mı? İlla ki vardır da hangisini anlatmak istersin?
Çok, çok, çok. En yakını ne anlatayım?
Çok uzaklara gitmeden yine geminin birindeyken bir arkadaşımızı kaybettik. Vefat etmişti. O beni çok etkiledi.
Allah rahmet eylesin. Nasıl olmuştu peki?
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Gemici bir arkadaştı bu. Güverteciydi yani. Kendisi de Mersin'de yaşıyordu. Öyle ilk defa gemide görmüştüm. Daha önce bir tanışmışlığım yok. Ukrayna'dan Hollanda'ya gidiyorduk, evet. Ukrayna'dan Hollanda'ya gidiyor. Ukrayna'dan yükü aldık. Oradan limandan ayrıldığımızda sırtım ağrıyor diyerekten rahatsızlık geçirdi. İstirahat verdiler. Yaklaşık bir hafta falan istirahat etti. Yatak istirahatine girdi. Sonra ara ara ziyaret ediyordum. Nasıl oldum falan. İyiyim diyordum. Çok üşüyordu yalnız. Ondan sonra Tunus açıklarındaydık.
Hmm.
Yani Bataman'ı geçtik.
Evet.
Artık Cebelitarık'a doğru yaklaşmaya başladık. Çıktı güverteye çalışmaya çıktı. Birazcık güverte reisi üzerine gitmişti. Takılıyordu ona yani.
Artık çalışmaya başla diye.
Onun yatmasını bahane gibi görüyordu.
Bahane mi yapıyorsun?
Bahane değilmiş ama gerçekten. Yani gemicilikte, denizcilikte böyle şeyleri kişiselleştirmemek lazım. Yani gerçekten insanlara insan gibi muamele yapmak lazım. Yani olabilir. Gerçekten kimisi, yani niyetler farklıdır muhakkak ama yani onu gerçekten böyle hastaymış, gerçek o şeyleri yaşıyormuş gibi düşünmek lazım. Ki de öyle çıktı. Arkadaş güverteye çıktı. Ağustos ayıydı. Mont giyiyordu güvertede. Üşüyordu.
Allah Allah.
Yani bu işin işte sevilmeyen taraflarından biri de bu. Allah Allah, sen tek başınasın. Yani bize ne kadar açılabilirdi? Malum ben kendimi yerine koyuyorum. Yani ben yanlış anlama kaptanım. Şimdi sana ben ne kadar derdimi açabilirim? Ha, eşim olsa, annem olsa, babam olsa daha farklı şey yaparım ama açılamadı demek ki.
Tabii tabii.
Yani üşüyordu. Herkes atletle dolaşırken o montla dolaşıyordu ve bir gün boyalıktan boya alırken akşam üzeri işte 4-8 vardiyasıydım. 5'te onların mesaisi bitti. Dedim bana şu boya lazım reis dedim. Bana onu ayarla dedim. Ayarlar mısın dedim. Tamam dedi. O arada kolum boya olmuş. Çarçım dedi kolum boya olmuş. Hatta kolumu da silmişti rahmetli. Ve kendilerini temizliyorlardı. İtenerle falan ellerinin boyasını. Son görüşüm orada oldu. Banyoya çıkmış, kamerasına çıkmış. Yemeğe inmemiş. Sonra ben makine dairesindeyken yağcı arkadaş geldi ağlayarak. Dedi Kemal'i kaybettik, öldü Çarkçım dedi. Koştum yukarıya. Suni teneffüs şudur budur yaptık ama malum elimizden geleni yaptık. Hakkına.
Ölüm sebebi de herhalde bilinmiyor.
Ölüm sebebi bilindi. Tunus kabul etmedi. Biz naaşla yaklaşık 4 gün seyir yaptık. Sedyeliğe koyduk, kefenledik. Elimden geldiğince duasını ettim kendi payıma.
Sebzelik'te 4 gün seyir attı cenazesi. En son Tunus kabul etmedi. Tabi bu arada görüşmeler devam etti. Almeria, İspanya Almeria'ya bıraktık. Geldi. Savcı geldi. Cinayet masası falan geldi. İncelediler. Yani zaten o az önce sorduğun sorunun biri de orada yaşadım. Hani inanın hiçbir değerimiz yokmuş. Yani şöyle iskeleye aldılar, açıverdiler üstünü. Ya biz indirdik zaten iskeleye, adamlar ellemedi. Fotoğrafladılar falan. Geri poşetlediler. Ondan sonra evine göndermişler. Allah rahmet eylesin. Yani böyle bir olay yaşadım. Ve cenazeyi bıraktıktan sonra zaten belirli bir müddet kimsenin psikolojisi normale binemedi. Kameralarda kimse tek yatmıyordu. Ben hariç, çarkçıbaşı hariç, kaptan hariç. Diğerleri yani personeller hep üçer beşer birazcık şey yaptılar yani. Etkilendiler, evet.
Etkilendiler. Psikolojikman.
Psikolojik olarak etkilendiler.
İster istemez. Peki ayrılan oldu mu? Ayrılmak isteyen.
Evet. Bizi burada çekin diye bağırdılar, çağırdılar. Tabii şirket gönüllerini etti. Biz de araya girdik. Dedik yani olabilecek bir şey bu. Karada da olsa olabilir falan. Biraz teselli verdik. Ama çok zor bir şey. Çok zor bir şey.
Ha. Ölüm sebebi ne olarak açıklandılar?
Ölüm sebebi arter damar aort damarın patlaması, kalbe ve beyne pıhtı atmış. Ha, kalp krizi gibi bir şey.
Ha.
Yani banyoda zaten tam banyoya girmiş rahmetli.
İnme geçirmiş gibi.
Aynen o arada sıkışmış herhalde. Banyoda dizlerinin üzerine çökük bir vaziyette bulduk.
Denizde çalıştığın zamanlarda en uzun seferin kaç gün olmuştu?
En uzun seferim. Yani hiç karaya ayak basmadan işte az önce bahsettiğim gibi denizin ortasında kaldık ama o sefer sayılır mı bilmiyorum. Yani bir yere yani şimdi sefer bir limandan bir limana gidersin, psikolojin normal olur.
Ne?
Ama çıkıp da 50 gün aynı yerlere dolaşmak insanın psikolojisini çok kötü bozuyor. Yani ben bunu yaşadım. Hani gideceğim bir yer yok. Çıkıyorsun diyorsun ki 50 gün burada gezeceğiz. Fırtınası, yağmuru, güneşi, sıcağı fark etmiyor. 50 gün o görevde bulunduk. Yani bu bir sene böyle devam etti zaten. 50-50 paylaşıyorduk. En uzun seferim işte burası İngiltere,
İngiltere.
Hollanda. Yani 15-20 gün
15-20 günlük seferler.
yani seferlerim oldu.
Şimdi yani çoğunlukla kötü şeylerinden bahsettik. Denizciliğin yıpranma payı hakkında ne düşünüyorsun? Zaten yıprandığın belli oluyor da.
Evet, evet.
<laughs>
Keşke bunu devlet büyüklerinden seyreden olsa. Yani İnanın hani diyorlar ya, gerçekten bu işe 2 senede bir sağlık raporu aldırıyorlar. Yani yıpranma payı, yani yıpranmıyoruz da bu sağlık raporu neden alınıyor? Ben bu soruyu hep soruyorum. Ha, bizim üzerimizden zaten farklı şekillerde devlet 2 senede bir, işte senede bir, evrak bitti falan, zaten bir nemalanma olayı oluyor. Ama bu yıpranma payını anca şöyle açıklayabilirim. Bir tanesini getireceğim bir gün şöyle denizli bir havada şu geminin içinde tutacağım. Ondan sonra ben o yıpranma payının verileceğine inanıyorum.
Ondan sonra anlayacak Anya'yı Konya'yı. <laughs>
Şöyle sağlam bürokratlardan 2 tane getirip koyacağım. Sokacağım 9-10 havaya. Ondan sonra kesinlikle verilir yani. Benden bir fikir bu. Yapılması gerekir ama yapacağım.
Onu yaparlarsa olabilir.
Kesinlikle olur. Yani gerisine hiç girdirme zaten. O şekle, o havaya bir girdir. Yani geri o gürültüsüydü, ağır işleriydi, o kaver çekmeler, piston çekmeler, liner çekmeleri gösterme hiç zaten.
Zaten o fırtınalarda 2-3 gün uykusuz kaldı mı insan bitkin şekilde kalıyor.
Kesinlikle. Yani bunu zaten o 3 gün yaşayacak. Biz bunu yeri geliyor aylarca yaşıyoruz. Ki sen de biliyorsun malum.
Evet. Röportaj için teşekkür ederim Çarkçım.
Bu kadar kısa mıydı?
Eklemek istediğin bir şey var.
<laughs> Bu kadar kısa mıydı?
<laughs> Hoşuna gittiyse daha konuşalım.
<laughs> Bu kadar kısa mıydı? Yo, güzel. Teşekkür ederim bu fırsatı verdiğin için. Buradan bu denize çıkan yani bir arkadaş beni bir WhatsApp grubuna eklemiş. Gemide çalıştım. Bende şey yoktur kaptanım. Yani yok tayfaydı, ben zabitlerle sohbet ederim. Ben de öyle yok. Benim çok denizden arkadaşım var ama %80'i mürettebattır yani. Yağcısıdır, gemicisidir. Benim pek çarkçı ve çarkçıbaşı arkadaşım yok.
Evet.
Bunu net söyleyeyim. Ha, kaptan arkadaşlarım yani illaki var. Yani genelde şey, bir tane gemici arkadaş beni WhatsApp grubuna eklemiş. Şimdi görüyorum orada yazılanları. Hani gerçekten bu mesleği bitti. Hani buradan çıkacak arkadaşlara da diyorum 3000 liraya, 3500, yani bu sonuçta denizin parası fazla diye biliniyor. Artık öyle bir şey kalmadı zaten de adamlar 3000 liraya, 3500 liraya gemiye geliyorlar. Yani bu meslek bitti yani, bu kadar da bunun üstüne düşmemeleri lazım. Karada da bu parayı kazanabilirler bence.
Evet.
Yani 100 liralık bir yövmiyeye gitsen, ki yövmiyeler 100 lira, 3000 lirayı zaten alırsın. En azından ailenin başında olursun.
Doğru.
Yani aile kavramını biz çok değer veriyoruz. Çünkü az yaşadığımızdan.
Peki maaşlara değinmişken ikinci çarkçı maaşları ortalama ne kadar?
Şimdi
Nereden başlıyor, nereye kadardı?
babam erkek maaşını söylemezlerdi. Hiç <laughs> sevmem.
Yok, senin maaşını direkt sormuyorum ya.
Yok yani şu anda ortalaması 2000 ile 2500-3000 dolar arası.
Ortalama.
Yani bu da şeye, bizim kahvalar Rango değişiyor yani.
Kavvalarla alakalı.
Mesela makine zabiti var.
3000 kava olanlar o.
3000 KV'da ikinci olan var. Yani bu o civarlarda yani bu tarz gemilerde yani biraz hele Türk bayraklı gemi zaten kalmadı gibi bir şey.
3000 kavalar o civarlarda. İyice azaldı, evet.
Elin parmakları kadar az. Yani bugün sigortamı hesaplattırdım eşime. Çok düşük geldi bana. Çünkü hep yabancı bayraklarda çalıştığımız için malum onu da tamamlayamıyoruz. Yani Türk bayrağını arayıp bulamıyoruz zaten. Yani bu nasıl olacak onu bilmiyorum işte.
Nasıl emekli olacağız?
Zaten inşallah görürüz o günleri.
Soruyorsun kendine.
Göreceğimizi de pek sanmıyorum yani bu. Ben artık jübileye yakınım. Jübilemi yapmayı düşünüyorum da. Ama nasıl olacak bilmiyorum işte. Eksiklerimiz var yani. Bu mesleği, bu denizciliği aslında şeyden fazla nasıl söyleyeyim, madencilik bir, denizcilik iki diyorlar ağır mesleklere. Yalnız bunu bizim ülkemiz hiç böyle göstermiyor.
Evet. Evet.
Sanki o balkondan seyrettikleri denizde 10 numara işte burada ne çiçek gibi falan gibisinden görülüyorlar herhalde. Buranın ızdırabını bilmiyorlar yani.
Uzaktan davulun sesi hoş, hoş geliyor.
Aynen, aynen öyle, aynen öyle.
Çok teşekkürler Çarkçım bu sohbet için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Yine bekleriz.
Herkes <laughs> inşallah, inşallah.
<laughs> Evet. Bu sohbet bahanesiyle kontrol odamıza da geldin, <laughs> teşrif ettin. Teşekkür ederim.